Türklerden ve Müslümanlardan nefret ediyorum. <laughs> Kara Murat benim.
Hayır benim.
Aa, siz hiç akıllanmayacak mısınız ha? Geçen filmde de aynısını yaptınız. Daha Kara Murat kim diye sormadım bile. Ben so ben sormadan kimse Kara Murat benim demesin, tamam mı? Pe Pekala. Kim bu Kara Mustafa? Ben... Ha? Yandın. Çık bakalım. Pekala. Kim bu Kara Murat?
Benim.
Kim bu Kara Köylü? Ve... Aha! Sen de yandın. Pekala. Kim bu Kara Kedi? Benim. İşte sen de yandın. Ne? Hayır, benim adım gerçekten de Kara Kedi. Ona tecavüz edin. Benim adım gerçekten de. Bak. Diğerlerine niye tecavüz etmediler ha? Ha, size gelince, eğer hayatta kalmak istiyorsanız sınavdan geçmek zorundasınız. Pekala, ilk kim gelecek?
Ben efendimiz.
Tamam. İlk soru. Kara Murat kim?
Benim.
Doğru. İkinci soru. İmparator kim?
Sizsiniz efendim.
Ve son soru. İmparatorun, yani benim en sevdiğim renk nedir?
Tabii ki de turuncu efendim.
Bravo. Artık özgürsün. Sıradaki. Benim. Pekala. Soruyorum. Kara Murat kim? Benim. Doğru. İkinci soru. İmparator kim? Sizsiniz. Ve son soru. İmparatorun, yani benim en sevdiğim renk nedir? Tabii ki de turuncu efendim. Bravo. Artık sen de özgürsün. Evet, sıradaki. Benim. Son bir şans daha istiyorum. Pekala. İlk soru geliyor. Kara Murat kim? <laughs> Benim. Doğru. İkinci soru. İmparator kim? Sizsiniz tabii ki. Ve son soru. İmparatorun, yani benim teyzesinin oğlunun adı ne? Ne? Bunu nasıl bilebilirim ki? Bu haksızlık. Onlara aynı soruyu sormuştum. Götürün ve ona tecavüz edin. Ne? Zaten daha demin tecavüz ettiler. O zaman bir daha edecekler. <laughs> Onlardan bunun intikamını alacağım. Oh. Beni sadece kuzenim Kara Murat kurtarabilir. Ona bir mektup yazacağım. Gelip intikamı alabilecek tek kişi o. Sevgili kardeşim, dört Temmuz iki bin üç günü atalarımıza layık olamadım. Adalet için, zulmü önlemek için, şerefimiz için ölemedim. Şimdi ben bunu senden istiyorum. Vatan sağ olsun.
Ya abi, ben Bilmece Osman. Bugün sizlere ilim ve bilim hakkında bilmeceler soracağım. Evet, hay. İlk sorumu soruyorum. Demir suyla temas ederse ne olur?
Das ist ein, ja, ich so, das ein, so, das nicht, das ein, das so. Haber ödedük da. Bence bir gemi olur.
Patla, patla, patla. Patla, patla. Helal, helal.
Paslanır.
Aa, nasıl bildin? Nasıl bildin ya?
Ne?
Bu engin ve bilgin kişi de kim he? Hey.
Tamam. Ben Fatih'in elçisi Kara Murat.
Hı, Bizans geliyor.
Bunlar beni kör etmez. Bizans. Ne yapıyorsun orada?
Hayır, Türk'üm ben.
Yalan söyleme köpek.
Dur.
Defol şimdi. Defol.
Hey, bu da kim?
Uy, ha bu Kara Murat'ı da.
Neden hep aynı yerde durup tutuyor?
Uy, ha ben nereden bileyim de.
Bizi kurtardan girdim. Aferin sana.
Uy, hasır olmasın ne yapardık da? Aferin yanım ya. Ya. Kurtardın bizi bir yanım. Ya.
Sağ olun, sağ olun. Şimdi şatoya gidip intikam almalıyım. Nöbetçiler, nöbetçiler. Bir Türk köyüne gidin, beyaz peynir, biraz da ekmek alın. Başka bir şey efendim, başka bir emriniz var mı?
He.
Bir de tüm köyü yakın, yaşayan kimse kalmasın. Tamam efendim.
Köyünüzü yakmaya geldik.
Affedersin. Randevunuz var mıydı?
Randevu mu? Hayır yok.
Üzgünüm ama randevunuz yoksa olmaz. Zaten bugün köyü Fransızlar yakacak. Onlara randevusu var. Yarın sabah üçten dokuza kadar açız. Eğer gelirseniz randevu alırsınız. Randevu alırsanız köyü yakarsınız. Köyü yakarsanız ağzıma sıçarsınız. Sıradaki. Beraber tüm kadınlara tecavüz edecektim. İsim neydi? Coşkun. Tecavüzcü Coşkun. Coşkun Bey, numaranız burada. Sıranız geldiği zaman sizi çağırırız.
Abbas. Çayım nerede kaldı? Şey, Abbas, sesim gelmiyor mu? Bağlantıyı kontrol ediyorum. Ee Cemal, altını ne yaptın?
Eyvah! Bizans geliyor.
Bizans. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Yere düşsene. Cemal'im. Canım kardeşim. Cemal'im benim. Sensiz ne yapacağım ben? Nasıl öldüm? Nasıl öldüm? Götürün şu pisliği çöpe atın. Yaşarken de faydası yoktu, ölürken de faydası yok. Fazla vakit kaybetmemeliyim. Hemen Fransız elçi kılığına girip saraya gitmeliyim. Sen de kimsin?
Ben Kleopatra'yım.
Haha. Hoş geldin, hoş geldin.
Senin Kara Murat olduğunu biliyorum.
Ne? Mama nasıl?
Kıyafetlerin üstünde unutmuşsun.
Allah kahretsin. Yine mi unutmuşum? Allah kahretsin.
Merak etme Murat. Senin gerçek kimliğini kimseye söylemem.
Kleopatra? Gel bakalım. Kleopatra, bana neden Kara Murat dediklerini biliyor musun?
Kara kuşak giydiğin için mi?
Saçmalama. Eğer pembe kuşak giyseydim pembe Murat mı diyeceklerdi? Vücudumun belli bir bölümü kapkara.
Olabilir mi?
Hayır. Bak. Kollarım değil. Kıyafetlerimin altında kalan bir yer. Dışarıdan gözükmeyen bir yer.
Meme uçlarını.
Hayır. Daha aşağı in.
Kulak memelerimi.
Hayır.
Ha siktir. Sana bu ismi kim taktı Murat?
Fatih Sultan Mehmet taktı. Düşündüğün gibi değil. O amaçla takmadı. Onun haberi yok. Başka bir sebeple karar dedi herhalde. Neyse boş ver. Sana kaldırmak istiyorum.
Ne?
Yani sana kadeh kaldırmak istiyorum. Al bakalım. Şöyle güzelleşelim.
Buharlaşan merdiven ha? Daha önce denememiştim.
Ben gitmeliyim artık Murat. Geç oldu. Merak etme. Senin Kara Murat olduğunu kimseye söylemem.
Sana güveniyorum Kleopatra. Söylemezsin sen.
Hey millet! Kara Murat aslında Fransız büyükelçiymiş.
Evet Murat. Sonunda karşılaştık. Seni nasıl cezalandıracağımı çok iyi biliyorum.
Kollarım, kollarım gitti. Hayır, kollarım.
Ulan köpeğin soyu. Bu Türklere, bu masum insanlara yaptıklarının, kuzenime yaptıklarımın cezasını çekeceksin. Sana, sana öyle bir şey yapacağım ki seni kirleteceğim. Senin namusunu kirleteceğim. Çok canı yanacak. Bir köpek gibi inleyeceksin. Ve yaptığım şey bana aşırı derecede zevk verecek. Hayır Murat, hayır yapma. <laughs> Bakalım bu acıya dayanabilecek misin? Çıkartıyorum. <laughs> Hayır, hayır, ölüyorum. <laughs> On sene flüt eğitimi aldım.
Dur oğul, ne yaptın? O senin oğlundu. Siz baba oldunuz. Nasıl yaptınız bunu? Benim yüzümden. Benim yüzümden.
Hüseyin Efendi! Gidene dur denmez. Sen gidene dur dedin. Gidene dur denmez Hüseyin Efendi. Hüseyin Efendi! Hı hı. Defol karşımdan, seni babanla oğlumdan fırlamış karı.
Son trafik kazalarında otuz altı bin kişinin öldüğünü biliyor muydunuz?
Never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. Only shooting stars.